Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, steak oynuyoruz. Daha çok istiyorsunuz bunu beğenerek ve abone olmak ister misiniz arkadaşlar? E, yanımda Müezzin Oyunda'dan Barış var. Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk.
E, bir de Happy Gamers'tan Davut var. Hoş geldin Davut.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar cezalı yapacağız. Cezamızı da Barış anlatsın. Anlat Barış.
Evet arkadaşlar, cezamız e, karabiberli, pul biberli ve tuzlu su içeceğiz arkadaşlar. E, biz bir kere deneyelim dedik. Hatta içmedik, kokusuna baktık.
Arkadaşlar bir kaşık e, şey bir, hepsinden bir çay kaşığı.
Hepsinden bir kaşık, tuzdan bir çay kaşığı öyle.
Bir çay kaşığı. Evet. E, bir de çay bardağıyla yapacağız. Evet Barış, ilk önce ben skorumu yapıyorum kanka.
Başla.
Oğlum.
Yeniden başla, yeniden başla.
Aynen aynen. Elim kaydı. Dur. Dur çıkartayım şuradan. Hayır hayır gerçekten.
Hayır, yeniden yapsın.
Bu nasıl oynanıyor abi?
Şöyle.
Bloklara şey yapmaya çalışacağım.
Ben bunda yanacağım, görürsünüz.
Don şey pastayı bu ne abi? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bunun ne olduğu konusunda. Barış sen kaç yapmıştın?
Neyin? Ben de oynamadım ki.
Bunda. <laughs> yirmi.
Berat.
Abi gir git buradan.
Beyler, tadına dayanamayanlar anda bir tane şey içsin.
Yok oğlum. Ben kaç yapmıştım kanka?
yirmi. Ben direkt sıçtım.
<laughs> on iki. on iki. Davut sen yap kanka.
Ay, içmek istemiyorum.
Ben içiyorum.
Arkadaşlar üç el yapacağız. Ee, bakın e, ilk olan üç e, ilk olan iki puan kazanıyor. İkinci olan da e, bir puan kazanıyor. Sonuncu olan da hiç puan kazanamıyor.
Altı. İç, iç.
Şimdi içiyor.
İçiyor.
Hayır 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 hayır. Beyler beyler hayır. üç el yapacağız. Hayır hayır. Hayır kanka hayır.
Yeme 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 yeme. Lan yeme.
Beyler hayır. Bakın üç el yapacağız. Ben şu an üç bak iki puan kazandım.
Of.
Barış ise bir puan. üç el sonucunda kaç tane puan kazanacağız diye bakacağız.
Ben kaç?
Davut sıfır puan şu an. Ee, ikinci elimiz.
Berat iki puan. Birinci iki puan. İkinci bir puan olsun. Üçüncü sıfır puan olsun bence.
Evet tamam. Baş.
Berat iki, ben bir ve bu sıfır.
Ağzımızı tadalım.
Evet on altı. Bravo Berat. Bravo dostum.
Ben şimdi yapıyorum.
on altı mıydı? on altıydı değil mi?
Hı hı. Ben içiyorum beyler.
Hadi Barış yık oğlum yık. Ne yapıyorsun? Geçti ben abi.
Yes, on yedi.
O niye bakalım Davut ne yapacak?
Kurtuldu.
Bir başladı, yarısı gitti.
Arkadaşlar e, eğer bu yarışmada ikinci olan ise <laughs> eğer arkadaşlar bu yarışmada ikinci elenen e, bu sefer ikinci elenen e, birer tane içecek. Aslında e,
Kanka ben dayanamıyorum. İçeceğim tadını çok merak ettim.
<laughs> üçüncü olan arkadaşlar iki çay bardağı içecek.
Dur, daha bitmedi.
Geleceğim, yanlış oldu.
İki çay bardağı içeceğiniz ha.
Yok. Bir.
Gelin beyler gelin.
Hadi.
Beyler hadi. Tamam arkadaşlar ben yapıyorum.
Dur Berat. Kaç.
Evet. Barış ne yapıyorsun kanka? Niye? Niye? Bu ne? Bu ne ya? Hep on altı mı oldu? Arkadaşlar ben de içmek istemiyorum şu an. Ben üç puanım, Barış da üç puan.
İşte kesin bir kere işte. Değil mi?
Vallahi içmedim.
Hayır hayır içmeyin oğlum. Geberirsiniz.
Beyler ben ishal olacağım.
<laughs> Bize ne?
<laughs> Barış ne yapıyorsun kanka?
Sen kaç yaptın?
Çok komik.
Berat.
on altı yaptım. Evet işte bu. iki puan aldım. Şu an arkadaşlar beş puanım. Beyler şu an üçüncü el değil mi?
Bu sonuncu.
Ben tamam, Davut içiyor, Davut içiyor.
Kanka ben beş puanım.
Sen de içiyorsun. Sen de içiyorsun.
Aynen.
Niye?
Ama sen e, şey e, bu iki çay bardağı içecek.
Aynen. Hayır bir. Herkes bir diye anlaştı.
Tamam o zaman sen de iki, e, iki çay kaşığı tuz koyacağız arkadaşlar. Şimdi e, cezamıza gidelim.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi ceza yapacağız. Evet.
Kanka içinize de geçmiş olsun şimdiden.
Of.
Ben içmiyorum abi.
İçiyorsun kanka. Öyle anlaştık.
İçiyorsun kanka. Ama sen e,
Oğlum
Evet.
şey sen karabibersiz içiyorsun.
ikinciyim, ikinciyim.
Kanka şu kadar koydu. Allah rızası için bak şu kadar.
Bak. Tamam koy.
Ama yoksa nasıl yapacaktık?
İçine şu kadarını koyuyorum.
Kanka şöyle
Şu kadarını koyuyorum.
Tut.
aynen aynen şöyle duralım.
Berat şu kadarını koyayım da şu kadar.
Dur oğlum. Suyu koyun ilk önce. Kanka bu kayıyor. Heh, tamam.
Sana kayar o.
Bir tane bardak.
<laughs> Getir. Gel gel.
Böyle sana da kaymışlar zaten.
İlk başta şunu şunu şunu. İlk başta şunu. Ben içeceğim.
Berat ben tek tuzlu içiyorum.
Durun oğlum. Suyu koyun ilk önce.
Ben tek tuzlu içiyorum.
Oh kebap.
Çünkü sen üçüncüsün.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karabiber. Ne ne ne?
Aynen. Evet.
Oha Berat indir şunu.
Dur dur ver ver ben dökerim.
Ne oğlum? Tamam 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 tamam.
Çek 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 çek.
Azıcığını iç iç iç.
Tamam kanka ver.
Boşalttım.
Çok da değil.
Boşalttım hepsini bu.
Arkadaşlar şöyle bir bardak koyuyoruz. Ee, şu an ölebilirler.
Beyler gördüğünüz gibi.
Ee, hakkınızı helal edin.
<laughs>
Dur dur dur. Ee, şey göstereyim. Evet. Şöyle.
Bir de arkadaşlar bunu karıştıracağız da içeceğiz de.
Şöyle de tuzumuzu koyalım. Oh mis.
Oo, çok kötü. Beyler içeriden bisküvi getirebilecekler.
Ya bana ne oğlum?
Ah Davut'um.
O ne de oğlum?
Davutcuğum karışımımız hazır.
Berat ben de kendi karışımımı hazırlayayım mı?
Tamam ben göstereyim size.
Ver.
Arkadaşlar şunu da şöyle koyayım.
Tamam.
Tamam.
Tamam tamam.
Eşit olsun. Bakalım.
Tamam.
Of, dayanamayacağım.
Tamam.
Tamam dur dur. Ben bana sa sana sadece şey tuz.
Arkadaşlar ikinci olan da
Berat
Dur
sadece tuz.
kanka.
dur dur. Onunla koyma, onunla koyma, onunla koyma.
Tamam kanka onunla koy.
Kanka şundan yemek var ama.
Hayır.
Var var. Kanka yoksa kusarız kanka, bence
Çek çek elini çek.
Tamam tamam.
değil.
Ee, arkadaşlar eğer dayanamazlarsa şöyle bir bisküvimiz var.
Sen ne yapacaksın?
Ben hiçbir şey sizi izleyeceğim.
Sen bu sadece su içecek.
<laughs> Hayır.
Bu sadece su içecek.
Bu ne oğlum, şerbete benzedi.
Arkadaşlar eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne
Oğlum
Bakın.
Muhammeden abduhu ve resulü.
şimdi yeme.
Şu Davut'un içeceği.
Aynen aynen.
Şu da benim içeceğim. <laughs> Rakı gibi. Rakı gibi duruyor.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ölürsem diye bisküvi.
Ee, beyler üç dediğimde üç dediğimde
Tamam.
Beyler ben şurada içiyorum.
içiyorsunuz. Kameranın orada iç. Tamam tamam.
Gel gel tamam.
Evet Davut'un durumunu e, izliyoruz.
Vallahi ben burada içeceğim.
Dur lan ön kamerayı ayarlayalım. Dur, ayarlanmıyor. Davut. Davutcuğum.
Selamünaleyküm.
<laughs> İç lütfen.
Kusarsam şey olur mu? Tüm bardağı mı içeceğim?
Evet. <laughs> Oğlum zaten çok <laughs> İç oğlum şunu. Oğlum ön kamera yapamıyorum. Lan Davut doğru düzgün.
Vallahi berbat abi.
Oğlum bana ne kazansaydın.
Lan ben oyunda berbatım.
Oyun adının halini de.
La bar hiç içmedin abi. Bak halsizlik yani. Tamam. İki yudum içsen yeter. <laughs> Gel.
Yemiyor. Yemiyor.
Son bir yudum, son bir yudum. Seyirciler. Kırmıyoruz seyircileri.
Sırf sizin için. <coughs> Laf geliyor.
<laughs> Bir yudum bak. Sakın bak sakın çıkartma.
Hadi lan.
Sakın çıkartma. Lavaboya gideceksen.
Kokusu midem, kokusu midemi bulandırıyor.
Evet, Barış izliyoruz. Barış harbi. <laughs> İyiymiş.
İyiymiş.
Yani bitti o zaman.
Her gün içiyorum ama. Bak.
<laughs> Barış, Barış, bravo Barış.
İçtim, içtim beyler.
Barış'a, evet arkadaşlar bu adamlara bir like gelsin.
Ben timsah yiyemem.
Like pahlamak değil. Evet. Davut öldü. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve abone olmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın.